Alan Havrita adlı bir uygulama vardı. O Havrita'da sokak hayvanlarının, sokak köpeklerinin yerleri işaret edilerek bir katliama sebep olundu. Ama ben sizin herhangi bir açıklamanıza bu konuda rastlamadım. Sokak hayvanları sonuçta biz hepimiz beraber yaşıyoruz. Madem doğaya ve çevreye saygılı bir parti olduğunuzu beyan ediyorsunuz, ben de bu konuda ne yapacağınızı, ne düşündüğünüzü çok merak ediyorum.
Kötü niyetle yapılmış bir iş değildi o, oraya vardı sonra. Başlangıçta iyi niyetliydi, kötü niyete döndü. Hani uranyumu parçalarsınız, elektrik enerjisi üretirseniz sorun yok.
Herhangi bir canlının yerini işaretlemek nasıl kötü niyetli olmayabilir ki? Yani işaretleyemezsiniz çünkü.
Herhalde onu o niyetle yap, özür de dilediler galiba, öyle hatırlıyorum yanılmıyorsam. Sonra da kaldırdılar zaten, engellendi o. Tabii burada yapılacak iş barınaklar falan değil. Bu barınaklar çok kötü. Burada sahiplenmek, bu konuda eğitmek insanları, sahiplenmek. Yani ben
Hay aklımıza ya. Gerçekten. Tüh. Nasıl da düşünemedik. Hay aptal kafamıza. Değil mi ya? Çözüm belli. Sahipleneceğiz hepsini. Çeteleşmiş köpeklerin arasına dalacağız. Sırtlayıp kurbanlık gibi bir tanesini alıp eve götüreceğiz. Muharrem Bey, hayırdır? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Neredeyse 20 yıl vekillik yapmış biri olarak bu kadar hayati olan ve halkın canını ilgilendiren bir şeyi böyle basitçe geçiştirmeye utanmıyor musunuz hiç? Yazık size yedirdiğimiz onca vekil maaşlarına o zaman. 18 yıl kadar vekillik yapmış, aylık 25.000 TL maaş almış, vergilerimizin neredeyse dibini sıyırmış birisi olarak, tecrübeli bir siyasetçi olarak yakışıyor mu size bu ciddiyetsizliğiniz ve kolaycılığınız? Bir de eğitiminizden, öğretmen olduğunuzdan bahsediyorsunuz başka zaman. Çok mu zor acaba? Bir fanatik hayvanpereste neden cevap veremiyorsunuz? Neden olmasın? Eğer o hayvan çok tehlikeli ve yırtıcı ise neden yeri işaretlenmesin demek çok mu zor acaba? Görüyorsunuz arkadaşlar işte. Maalesef Türkiye'de siyasetçiler hep hayal kırıklığı. Kendisi zamanında Cumhurbaşkanı adayı olmuş birisi ve neredeyse 10 milyon oy aldı. Bizce de fazla uzatmayın Muharrem Bey. Bu kafayla ikinci seferde de olamazsınız. Siz şimdiden bir üçüncü denemeye hazırlanın.